Merhabalar, bugün yanımda Sinem Hanım var. Sinem Hanım'ın zayıflama süresi boyunca neler yaşadığını biraz bizimle paylaşmasını istedik. Hoş geldiniz Sinem Hanım.
Merhaba.
Şimdi zayıflama sürecimiz nasıl geçti sizin için? Rahat mıydı, zor muydu ya da neler yaşadık? Bunlardan biraz bize bahsedin.
Peki. Zayıflama süreci benim için çok rahat geçti sayenizde. Ben pandemiyi avantaja çevirenlerdenim. Çünkü ilk başta online ders anlatırken çok kilo aldığım için, akademisyenim aynı zamanda. Tabii bilgisayar başında birden kiloyu alınca depresyona girdim ve sizi aradığımda böyle koşu bandında ne yapabiliriz diye aradım. Siz de sağlık şartlarına uygunuz, işte mesafemizi koruyoruz, hijyen bakımı yapıldı, gelebilirsiniz diyen bir anda geldim zaten biliyorsunuz. Mayıs ayındaydı sanırım, değil mi?
Evet, pandemi biraz rahatladı, biz açıldık.
Evet.
Sonrasında ilk danışanlarımızdan biriydi Sinem Hanım.
Dan bir tanesiyim galiba. Diyet ve yaptığımız diğer işlem, SPD işlemi muhteşemdi çünkü diyet zaten bir şekilde bir kısıntıya sokuyor sizi.
SPD sistemi.
Onun yanında mutlaka psikolojik bir desteğe ihtiyaç duyuyorsunuz. O açıdan hani bulunmaz bir nimetti benim için ve devamlılığı geldi. Çünkü bir işlemden sonra ben ikincisini ve üçüncüsünü de yaptırdım onun üzerine yapabileceğimi düşündüğüm için. Bu açıdan çok verimli ve başarılı geçti. Sanıyorum toplamda 4 kilo bir yağ kaybım oldu.
Evet.
O açıdan da avantaja çevirdim diyorum ve mutluyum sonuçtan.
<laughs> Çok çok güzel.
<laughs> Evet.
Özellikle karın bölgesinden çok şikayetçiydi Sinem Hanım.
Evet.
Az önce biz onun before after'larını yaptık. Fiziksel değişim şahane.
Evet.
Ama kendisi de çok da uyumlu bir danışan aynı zamanda.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani sadece bizim sistem değil, onun emeği ve sabrı da çok önemliydi burada.
Yani açıkçası sistem çok önemli. İki işin birlikte olması çok önemli. Yani beslenme uzmanlığı neredeyse gerçekten arkadan bir psikolojik destek kesinlikle gerekliymiş. Ki benim gibi hani maymun iştahlı yapıp ve bırakan biri olarak ben devamını getirdiysem ki zaten arkadaşlarım da gördü değişimi, gelenler var bu şekilde. Mutlaka ki faydası görülecektir diye düşünüyorum.
Evet, aynen öyle. Teşekkür ederiz Sinem Hanımcığım.
Teşekkürler.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.